Ne ettim ettim olmadı. Yan çevirdim telefonu da. Olmadı arkadaş. Hava soğuk da bak. Yemin ediyorum ellerim buz kesti ama gene de çekiyor. <coughs> Covid-19 aşısına adını vermişler. Sputnik, evet. Ya zaten burası eskiden şeymiş ya. Yani bu Rus şeyiymiş hep buralar. Aha burada da bir dükkan var. Aha burada da benim köpeğin ismi var. Piko. Vay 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 vay. Canbık. Ya ev çok ucuz da. Vallahi çok şey, biraz sağlam olsaydı olurdu da ev. 60 bin lira bir şey değil yani. <clears throat> Aha Ramazan Usta da mı gelmiş? Hoş geldin Ramazan Usta. Ya bir sigara Hasan abi diyor. He, elim bir ısınsın bari. <laughs> Şurada bir magazin daha varmış. Aa, şu karşıda bak. Orayı çekmem, göstermem lazım ya. Şaşlık diyor. Arabalara dikkat edeyim de. Aha. Aha Ramazan Usta bak şaşlık yapıyorlarmış burada. Ayhan Usta. Açık mı bilmiyorum ama. Burada şaşlık yazıyor. Baranina, akaraçka, utka. Baranina, kuzu eti, akaraçka, tavuk, şiş, utka, ördek şiş. Umut Dünyası <laughs> Umut Dünyası'na abone oldum demiş bir arkadaş. Umut Dünyası'na <laughs> Alper bilmiyor. <laughs> Ulan <laughs> burada çukur var. Çukura düşmüyor ki. <laughs> Video çekerken. Vallahi. <laughs> Şurada bir dükkan daha var. Что? Что, брат? Нет, video. Allah Allah. Ben diyorum yani bunlar böyleler, biraz vahşiler. Bak. Что?
По-русски язык объясни, что снимаешь?
Видео, YouTube.
YouTube video yapıyor.
Просто видео YouTube улицы снимает.
Смотри. Video, video.
Для чего?
Рассказывает он.
YouTuber, YouTuber, YouTuber.
YouTube видео.
Ну я с гор спустился, Ютуба я не знаю.
А, нет, просто видео YouTube.
А, Video, video. YouTube.
Для себя гуляем, он YouTube снимает.
Нет, YouTube.
А, достопримечательность.
Да.
Да.
Опа!
<laughs> Да, вот парк
Достопримечательность.
Ya <laughs>
сфотали. Да, вот школу там сфотали, где вот за школой. Вот еще смотрим, что можно.
Там непредсказуемо.
Там были парк где.
Нет, еще 500 метров, там непредсказуемо.
Да, ну вот мы ходим, снимаем.
Вот, Поэтому Я вас вижу, что замерзли.
Вот. Надо же, чтоб люди знали.
Домой пойдем, откен чай.
Нет,
И тогда мясо Все приготовлено.
спасибо. Нет, спасибо.
Во мне человек не должен сам.
Türkçe, Türkçe, Türk, Türk. Selamünaleyküm.
Salam aleyküm.
Ha.
Turcia, Turcia.
Da.
Biz Казахстан.
Da. Da biz братız.
İnşallah, inşallah.
Aha. Komple Türkçe человек смотрит.
Здесь.
Да, смотрим.
Da.
Надо же знать.
Arkadaşlar
Чтобы не снимать.
<laughs> Не,
telefonun pili bitmek üzere. Bir de iyice soğudu hava.
Он не снимает.
Bu arkadaş da tanımadı. Sonra tanıyınca bizi tabi şey yaptı.
Сын мой.
Anlaştık yani. Niye çekiyorsun diyor burada video diyor. Pil bitmek üzere arkadaşlar. Soğuktan dondu herhalde.
Конечно,
Я уже понимаю.
Neyse görüşürüz. Arkadaşlar kusura bakmayın vallahi pil bitmek üzere şey oldu.
Только так.
Bir sorun yok yani.
Как у нас В Касазене.
Arkadaşla anlaştık. Bir sorun kalmadı.
Это где
Sağ olun, izlediğiniz için teşekkürler ederim. Sağ olun, var olun.
С Первого Алматы туда уехал.
Hoşça kalın.
Еще не были. Всю жизнь живем и не были.
Вам придется
И туда до Сайхата, да.
Да, вот договориться.